Merak etme burderim. Uyanığım. Bir hava alıp geleceğim.
Ah ben iki. Nerelerdesin? Niye yaptın bana böyle bir şeyi? Bana paraya ihtiyacın olduğunu söylesen. Senin için değil 15 ay. 15 yıl askerlik yapardım ben.
Aferin. Aferin. Bayağı iyi koşuyor değil mi Tahir çocuklar?
7 dakika 2 saniye komutanım.
Bunlar Metin Binbaşı'nın taburundan mı?
Evet komutanım. İkinci tabur 4. bölük.
Foto, Foto çocuğa bak.
Ya ne çocuğu ya?
Baksana şu üçüncü bitiren. Bak şurada.
Ya Suzi parmağınla göstermesene, ayıp.
Burnumla mı göstereyim? Allah Allah.
Ya Suzi büyü artık. Bak sen alay komutanın kızısın. Bütün komutanlar burada. Ya babanı utandırıyorsun.
Aman sanki bir şey yaptım.
Allah! Sıra bizimkilere geldi.
Hayırdır Kerim? Bu ne heyecan?
Yarış stresinden komutanım. Bakalım ne yapacaklar.
Bu halde yapacakları belli. Sonuncu olacaklar.
Belki olmazlar komutanım. O kadar çalıştık.
Ya çocuklar gelip çalıştırmamızı istediler. En azından iyi bir derece almak istiyorlar.
Allah Allah. Böyle şeyleri umursadıklarını bilmiyordum.
Ya onlar umursamıyorlar da senin umursadığını çok iyi biliyorlar.
Anam! Buraya bakıyor.
Şşt, hadi babacanlar. Bak bu bizim son şansımız, tamam mı? Yani madem bu kadar çalıştık son bir gayret. Hadi bakayım.
Bana bakın. Kimse pes etmesin burada derler, tamam mı? Yorulan olursa söylesin, yardım edelim.
Allah'ım sen bizim yüzümüzü kara çıkarma. Tabanlarımıza, bacaklarımıza, burunlarımıza kuvvet ver ya Rabbi.
Ya Cemal. Şimdi hadi hepsini anladık. De burun ne oluyor be ya?
Ulan ne cahil heriflersiniz ya. Neremizden nefes alıyoruz ulan?
Şşt beyler, hadi beyler hadi. 8 dakikanın altında koşmanız lazım. Üzerinize bahis oynadım.
Yuh be abicim ya. Ne geniş adamsın ya.
Ne var abicim? 2 defa kazansam fena mı oluyor yani?
Hadi. Hadi bakalım çocuklar. Gidiyoruz. Allah yardımcımız olsun.
Sağ olun komutanım. Şşt, Tosuncan, gücün yerinde değil mi lan? İyi misin?
Ya bunlar çok ağır Arıza abi.
Şaşkın. Su mu koydun bunun içine sen?
Öyle demişlerdi.
Aferin sana. Al sana su. Buyur. Salak. Hadi koş. Hadi.
Şu dördüncü sıranın sağındaki Vedat mı Ferit?
O galiba komutanım.
Hangisi? Matarayı yere boşaltan mı?
Kabak gibi gözüktüğünün farkında değil.
Hadi bakayım babacanlar hadi. Biri bitti kaldı 3 tur.
Anam! Daha 3 tane var.
İyi misin tosunum?
Şimdilik iyiyim.
Hadi. Ha gayret çocuklar. Becereceğiz bu işi hadi.
Hadi çocuklar hadi. Ne olur. Ya Vedat vallahi bir daha hiç kızmayacağım sana hadi.
Çocuklar az kaldı, pes etmeyin sakın.
Hadi Gökhan. Bak hızlı koş. Bak pes edersen vallahi yemekhanede köfte yaptım söylerim gecelere.
Ya süper motivasyon oldu.
Seninkiler bayağı iyi koşuyor Levent.
Sağ olun komutanım.
Yeter artık. Daha fazla dayanamıyorum Arıza abi.
Olur mu öyle şey be? Şş, gel bakayım Tosuncu. Dur, dur. Atla. Allah. Atla.
Hamza'ya bakın. Tosun'u sırtına almış.
Hey maşallah be. Hatırlat, Hamza'yı alnından öpeceğim Ferit.
Ben hepsini teker teker öpeceğim komutanım. Hamza'ya bak yavrum benim, yüreğine kuvvet senin.
Dayanamıyorum. Dayanamıyorum.
Durumun nedir Buru derim, yardım edeyim mi?
Eyvallah babacan, sağ ol. Bak sen Jumbo'ya bak, Jumbo'ya. O da devrildi devrilecek.
Ay tamamlayamayacaklar galiba.
Tamamlayacaklar komutanım. Ben onlara inanıyorum.
Hadi çocuklar. Hadi göreyim sizi. Hadi aslanlarım. Koşun. Koşun. Ver tüfeğini oğlum bana. Hadi koş. Hadi göreyim sizi.
Dayanamıyorum, dayanamıyorum.
Beyler silahları verin. Atla oğlum atla. Hadi. Bismillah.
Az kaldı. Az kaldı. Az kaldı.
Hey, koca Yusuf musun mübarek? Dayan. Maşallah.
Eyvallah.
Özür dilerim Hamza abi.
Saçmalama Tosun. Oğlum seni taşımayacağım da kimi taşıyacağım lan sırtımda?
Komutanım yanlarına gidip yardım etsem?
Olmaz Ferit, diskalifiye olurlar. Kal yerinde.
Yanlarında olmam lazımdı komutanım.
Hadi çocuklar, safları toplayın. Sıraları düzenleyin, bitmek üzere. Hadi benim kahraman askerlerim, koşun!
Bravo be! Bravo! Bakma öyle, gözüme bir şey kaçtı. Aslan benim.
Oturun arkadaşlar. Savaşlar da böyledir arkadaşlar. Bir galip olanı, bir de mağlup olan tarafı vardır. Sizler bugün mağlup oldunuz.
Derecemiz ne komutanım?
7 dakika 58 saniye. Sonuncu oldunuz. Ama en azından parkuru standart sürenin içinde tamamlayabildiniz.
Kusurumuza bakmayın komutanım. Vallahi elimizden geleni yaptık ama olmadı işte.
Bugün siz mağlup olan tarafsınız Hamza ama bunun hiç önemi yok. Önemli olan sizlerin canla başla, son gücünüzle, hiçbir arkadaşınızı arkada bırakmadan parkuru tamamlamanız. Bugün bütün inancımla size şunu söyleyebilirim ki, sizlerin komutanı olmaktan gurur duydum. Aferin asker! Sağ ol! Hadi bakalım Ahmet Başçavuş'um. Gidip atışlarda birinci olalım.
Emredersiniz komutanım.
Emir komuta sizde. Ya şu estekli köstekli bir şey söylüyordu çocuklar. Öyle yürüyüş kararı sayılacak.
Emredersiniz komutanım. İkili yürüyüş kolu. Marş marş! Tüfek! As! İstikamet atış alanı. Uygun adım. Marş! Sol! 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 Sağ! Yürüyüş kararı sayılacak. Say!
Destek! Destek! Karargah! Destek! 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 Karargah! Destek!
Yine yaptılar yapacaklarını.
Kim geliyor?
Ne diyorsun Ferit? Askerlik bitmeden adam olacak mısın?
Allah'tan ümit kesilmez komutanım.
Kim geliyor?
Aslanlar!